Tespit TV'den herkese merhabalar efendim. Eylül ayının size, sevdiklerinize ve herkese iyilikler, güzellikler, huzur ve sağlık getirmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Geçen hafta bildiğiniz üzere Türkiye'nin gündeminde önemli yer işgal eden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı Spano'nun ziyareti gündemde ciddi şekilde tartışıldı, konuşuldu. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'nın bu ziyaretini nasıl yorumlayalım ve nasıl gelecekte ne gibi sonuçlar doğuracak? Bununla ilgili sizlerle bir kısım paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Öncelikle AİHM Başkanı'nın ziyaretinin olay olmasının en büyük nedeni Türkiye'nin özellikle 2014-2015'ten sonra hukuk dışı uygulamalarının zirveye ulaşması, binlerce insanı sorgusuz sualsiz KHK'larla ihraç etmesi, illegal delillerle verilen mahkumiyetler, buna rağmen hukuku uygulamayan bir ülkenin Adalet Bakanlığı Türkiye'yi denetleyecek bir kurumdan yapılan ziyaret tartışma konusu oldu. Özellikle İstanbul Üniversitesi'nden binlerce akademisyen ihraç edilmiş olmasına rağmen buradan verilecek olan doktora da işin tuzu biberi oldu. Şimdi ziyaretle ilgili olarak 5 farklı görüşün olduğunu görmekteyiz. Birinci görüşe göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı bir kısım parlamenterlere ben yumuşak diplomasi uyguluyorum demiş. Yani ben Türkiye'yi bir şekilde AİHM kriterlerini uygulaması için baskı yapmaya gidiyorum. Bir diğer görüşe göre AİHM Başkanı para istemeye gelmiş. Sayın Can Dündar'ın belirttiği bu yoruma göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne 2015'te yaptığı bağışı artıran Türkiye daha sonra bu parayı ödemeyince mahkeme ekonomik olarak sıkıntıya girmiş. Bu vaat ettiği ödemeyi yapması ve ekonomik krizi aşması için geldiği ileri sürülüyor. Üçüncü neden Türkiye'den AİHM'e gidecek dosyaların önünü almak için geldiği iddiası var. Az önce belirttiğim gibi 2015'ten sonra özellikle muhaliflere yönelik, KHK'lara ve Gülen cemaatine yönelik ciddi şekilde hukuksuzluklar yapıldı ve bunların çoğunun AİHM'den döneceği açık. İç hukukta gösterilen yargı yolları tükenmek üzere. Anayasa Mahkemesi'ne gidildi. Binlerce dosya AİHM'e gidecektir. Buna bir ön almak için gittiği iddiaları var.
Dördüncü iddia, dördüncü görüş, AİHM başkanları her yıl konsey üyelerine bu şekilde ziyaretlerde bulundukları varittir. Gerçekten Fransa'ya, Moldova'ya, Romanya'ya, Rusya'ya eski AİHM başkanları ziyaretlerde bulundu. 2012 yılının o dönem başkanı yine Türkiye'ye gelmişti. Bu ziyaret konsey üyelerinin AİHM ilkelerine uyumunu sağlamak ve hakimler arasındaki işbirliğini koordine etmek amacıyla yapıldığı iddiaları var. Son iddia gönül ilişkisi. AİHM'e gönderilen Türk üye Saadet Yüksel'le AİHM Başkanı'nın gönül ilişkisi yaşadı. Ne kadar doğru bilemiyorum ama bu da iddialar arasında. Şimdi değerli dostlar, AİHM'in son yıllarda maalesef iyi bir performans sergilemediğini hepimiz gözlemledik. Birleşmiş Milletler Türkiye aleyhinde onlarca ihlal kararı verdiği, ByLock'un usulsüz olduğu, vurgu yapan 7-8 karara imza attığı halde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bugüne kadar pilot bir karar alıp Türk hakimlerine yol göstermedi. Dolayısıyla suçsuz yere ve illegal delillerle bir sürü masum insan şu anda cezaevinde bulunmaktadır. O nedenle sınıfta kaldı denilebilir. Fakat buna rağmen yine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden güzel kararlar çıktığı da oluyor. Hakan Baş kararı dün kesinleşti. 15 Temmuz'dan sonra tutuklanan hakimlerin hukuka aykırı şekilde yetkisiz mahkemelerce ve delilsiz tutuklandığına hükmetti ve bu karar Türkiye'nin itirazı ile Büyük Daire'ye gönderildi. Büyük Daire tarafından reddedildi. Alparslan Altan kararı, Selahattin Demirtaş kararı, Osman Kavala kararı gibi güzel kararlar da var. Ve Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 18. maddesini ihlal ettiği, yani sözleşme hükümlerini kötüye kullandığı gibi önemli ihlal kararlarına da imza attığını biliyoruz. Bu durumda biz mağdurlar ne yapabiliriz, neler yapmalıyız, bundan sonraki yol haritamız ne olmalı? Benim düşüncem, yani bu 5 farklı görüş gerçekçi de olabilir. Biz Avrupa Topluluğu, Avrupa Konseyi 47 ülkeden oluşuyor biliyorsunuz.
Hukuka uyan ülkeler, demokratik kriterlere saygı gösteren ülkeler ve kurumlar çoğunlukta. Bir baskı unsuru oluşturarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin duyarsızlığını tüm kamuoyuna, tüm dünyaya yaymalı, duyurmalıyız. Maillerle, barışçıl protestolarla Türkiye'de ve yurt dışında AİHM önünde veya değişik büyük kentlerde yapılacak gösterilerle AİHM'in ikiyüzlülüğü yansıtılabilir. Türkiye'de insan hakları aktivistlerinin, akademisyenlerinin, hakimlerin suçsuz yere cezaevinde olduğu anlatılabilir. Çünkü demokrasi ve protesto kültürü Batı'da yaygın. Ancak Türkiye'de buna müsaade edilmiyor. Fakat maillerle veya Avrupa'da yaşayan duyarlı vatandaşlarımız bu yola başvurabilir. Ümitsiz olmamak gerekir. Çünkü yapılan ihlaller çok açık ve net. Yani hukukun en temel kuralları ihlal ediliyor. Geç de olsa AİHM ihlal kararları vermek zorundadır. Fakat değerli dostlarıma tamamen AİHM ağırlıklı çalışılmamasını, bazı ihlalleri Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne götürmenin önemli olduğuna inanıyorum. Hem orada daha çabuk karar veriliyor hem de daha tarafsız ve bağımsız olduğuna inanıyorum. Örneğin birkaç hak aleyhinizde bir dava veya birkaç mağduriyet yaşamışsanız birisini AİHM'e, öbürünü Birleşmiş Milletler'e götürebilirsiniz. Hukukçu uzmanlardan bu konuda destek alabilirsiniz. Birleşmiş Milletler başvurusu da ücretsiz. Tek farkı İngilizce veya tespit edilen 6 dilde bu başvurular yapılmaktadır. Ayrıca oralara başvuru nasıl yapıldığı ile ilgili Türkiye'de kitabım çıkmıştı, Hak Arama Rehberi. Devamını getiremediler yayın evleri baskılardan dolayı, Türkiye'deki baskılardan dolayı. Onu dijital ortamda basmayı planlıyorum. Duyurusunu ayrıca yapacağım. Avukat tutma imkanı olmayanlar oradan nasıl başvurulacağını, neler yapılması gerektiğini görürler ve başvurularını yaparlar. Ümitsizlik yok. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim.